Lan bak oğlum. Hukuk da benim kanımda.
İş kazası mı diye yoksa adaletin sopası mı?
Adaletin sopası var mıydı ya?
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Baba o yapmadı. Ben yapmadım. O yapmadı.
Madem babam masum, o zaman çok iyi bir avukat bulacaksın.
Çocukta acayip bir hafıza var abi. Gördüğü her şeyi kaydediyor. Kamera gibi zaman, mekan, yer hiç fark etmiyor. Çok acayip abi.
Umut, bir şey mi hatırladın?
Bu akşam yayınlanan Taş Kağıt Makas dizisi ilk bölümüyle seyirciyi ekrana kilitlemeyi başardı. Daha ilk bölümde Umut'un davranışları seyircinin dikkatinden kaçmadı. Umut'un babasının suçsuz yere tutuklanması üzerine Umut'un avukatla gireceği kirli oyunda neler olacak? Umut ve Alev arasında yaşanacak aşk nasıl ilerleyecek? Merak konusu. İstanbul Gecelerinin çocuğu Fecir Emir davranışlarıyla ilk bölümden ilgiyi topladı. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.